Şimdi geldik Tiran'a. Aldılar bizi, taksiyle otele götürüyorlar. Dün saat ikide e, bir tane e, DokuFest'in yapımcılığını yaptığı filmlerle ilgili bir seçki izleyecektik. Onu izledik. sekiz tane film vardı kısa. E, güzeldi. Büyük ihtimalle ilk filmleri ya da e, belki ikinci filmleri falan.
Onlar galiba bir, bir yani son DokuFest sırasındaki atölye sırasında yapılan filmlerdi. Çoğunun yaşı çok küçüktü yapanların.
Evet.
Ee, kısa kısa böyle ikişer üçer dakikalık. Ve kendi şahsi hikayeyle, yani muhtemelen şey demişler yani e, kendinizle ilgili bir hikaye anlatın demişler. Öyle bir başlık vermişler.
Aha.
Kimisi işte sünnet hikayesiyle ilgili bir şey anlatıyordu. Kimisi e, ailesindeki bir durumla ilgili. Kimisi işte eşcinselliğiyle ilgili. Güzeldi yani.
Güzel, güzeldi evet. Ee, daha sonra beşte belgesel e, filmleri seçkisini izleyecektik. Ama sonra e, beşteki diğer programı izlemeye karar verdik. O da e, Arnavut filmleriyle ilgiliydi. Üç film vardı orada. İlki belgesel, ikincisi animasyon, üçüncüsü de kurmacaydı. Ee, ben ilkini çok sevdim. Önce şey kendim başladım. Filmin adı e, Lord of the House. Bu herhalde Türkçe çevirirsek evin ne deniyordu?
Evin beyi.
Hani bir şey denir ya, evinizin şefi kim değil de reis reis.
Reis. Ha.
Yani evin reisi erkektir muhabbeti. Daha sonra bir şey vardı, animasyon filmi vardı. Onunla ilgili filmin adını söyleyeyim ben bu arada. Kaini. E, yapan kişinin adı Şakir Veseli. Bu da e, seçkideki diğer filmler gibi Arnavut şey, e, yapımı. Son filmde The Remigrant. Bu da yirmi dakikalık Kosova yapımıymış bu. Evet.
Şimdi bugünkü şeylere bakalım. Üçte galiba, değil mi?
Evet, bugün üçte bir tane e, <laughs> yarışma kategorisi var. Benim orada bir tane izlemek istediğim film vardı. <laughs> Film.
Burayı da biliyorum.
<laughs> Şimdi üçte gidip onu izleyeceğiz. Kaç tane film var benim dışımda? bir, iki, üç, dört.
Altı tane. Üçte onu izledikten sonra beşte e, belgesel yarışmasının şeylerini izleyebiliriz.
Ha yine kısa şeyler var.
Bir e, kısa değil. Yani elli dakikalık var.
Ya bir elli dakikalık var. Gerisi kısa.
Evet. E, beşte onu izleyebiliriz.
Evet.
Bence onu izleyelim hatta.
Onu izleyelim bence, evet.
Aynen. Ha, yedide zaten e, evet.
mister Gay Syria var. Sonunda o kadar festivale gidiyoruz. Birini de yakaladık yani.
Evet. Açtım mikrofonu.
Ben çok ön yorum yapmayacağım çünkü içinde benim filmim vardı. Ee, sen başla. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Tamam. Hmm.
Ben de orada yemek yiyeyim.
<laughs> Altı tane film izledik. Hmm, bahsetmiştik biraz dün. Sen e, ilk bu festival işi kesinleştikten sonra diğer filmlerin trailerlarının çok güzel olduğunu, çok kaliteli olduklarını ve bayağı zorlu bir <laughs> moralim bozuldu ve zorlu bir şey olduğunu söylemiştin.
Moralim bozulduğunu.
Diğer filmler de bence çok şey değildi böyle. Aşırı e, prodüksiyonlu, aşırı para harcanmış böyle şey. Yani sonuçta şey olmadım böyle. Hepsini izledikten sonra ay Emrah senin filmini niye koymuşlar buraya diye <laughs> çok güzel olmadım. Sen öyle olacağını şey yapıyordum biraz herhalde. Bu da kendini çok eleştirmekle ilgili olabilir. Senin filmini en sona bırakayım. <laughs> Ya senin filmini zaten çok fazla izledim. Onunla ilgili filmin neyle ilgili olduğunu, işte film beğenip beğenmediğimle ilgili çok da konuşmak istemiyorum açıkçası. Ama şeydi, büyük ekranda izlemek çok zevkliydi. Bir de hep bilgisayar başında izlerken e, çok hissetmedim ama bayağı sürükleyiciymiş. Kurgusunu çok beğendim. Çok enerjikti. O yüzden şey, sonuna kadar nasıl geçtiğini anlamadım. Ee, daha sonra beşteki belgesel yarışması seçkisini izledik. Burada da dört tane film vardı. Sonra da akşam yedide işte uzun zamandır böyle izlemek istediğimiz filmi denk geldik. mister Gay Syria'yı izledik.
Almanya'da yaşayan Suriyeli bir gay aktivistin aslında izlemeye başlıyor. Bir e, mister Gay World diye bir yarışma yapılıyor. Bir güzel yarışması gibi bir şey. Ve her ülkeden işte e, birer tane gay gidip yarışmaya katılacak ve Suriyeli bu e, Almanya'da yaşayan bir mülteci var. O da işte gay ve aktivist bir adam.
Orada bir mülteci bürosunda çalışıyor hatta. Ona da sen de git işte şeyi bul. Yani Suriye'nin mister Gay Syria'sını bul diyor. Bu adam tabii Suriye'de, Suriye'de böyle bir şey yapamayacağı için Türkiye'de bunu yapıyor. İşte beş altı tane insan başvuruyor ve onlar arasında bir yarışma yapıp bir tanesini seçiyor. Ama ya bu ikisinin hikayesini izliyoruz. Tabii ki Türkiye'deki bu mister Gay Syria seçilen adam gidemiyor yani vize alamıyor. E, Malta'da olacak.
Malta'da olacak bu yarışma. Malta vize vermiyor. Suriyelilere vize vermeyi bırakmış, kaldırmış.
Vermiyor. Evet. Adamın bir yandan ailesiyle sorunları var. Babası işte gay olduğundan şüpheleniyor. Bir karısı çocuğu var. Ee, onlar işte onlarla arası kötü. Yani kızıyla değil, kızı küçük ama karısıyla sorunları var. Bir yandan işte mahallesindeki şeylerden işte delikanlı abilerden sopa yiyor falan. Ee, onun o hikayesini izliyoruz. Diğer yandan da diğer katılımcılardan bir tanesinin aşk hikayesi var. Öbür e, başka nerede yaşıyordu? İsviçre'de miydi? İsviçre, Norveç'te yaşayan bir e, sevgilisi var.
Norveç.
O da ona kavuşmaya çalışıyor. Ama o vizesini alıp bir şekilde sonunda oraya gitmeyi başarıyor. Evet yani bu hikaye, bu, bu, bu birkaç kişinin hikayesini izliyoruz. Film, yani bu süreci izliyoruz ve kurgusu çok iyi yapılmış bence. Hikayeyi çok iyi kurmuşlar. Filmin sonuna kadar pür dikkat izliyoruz. Türkiye hakkında da fonda Türkiye'nin politik durumuna dair de bilgiler veriyor. Bugün son günümüz.
Öyle ya, ben student yarışması izlemek istiyordum.
Hmm. Tamam o zaman şey, öğrenci yarışmasına gidelim. Bakalım hangi filmlerle yarışıyoruz. En azından onu görelim. O zaman işte Kinema Agimi'ye gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kısa öğrenci filmi var. Ee, onları bitirdikten sonra da bu akşam İstanbul'a dönüyoruz. Neyse bunu koymayalım. O zaman şimdi plan...
Kes burayı.
O zaman cut.